Merhabalar arkadaşlar, sizinle birlikte bir Dusty videosuyla karşınızdayız. Bugünkü videoda ile arkadaşımız Tveragons'la ilerleyebildiğimiz kadar ilerlemeye çalışacağız. Yani bu oyunda biz ilerleyemediğimiz için, engelli olduğumuz için bu yüzden tek hedefimiz araba falan değil arkadaşlar, yani ilerleyebilmek, düzgün ilerleyebilmek. Şu oyunda rekorum yemin edebilirim 3000'dir. Bir kez bile düzgün 10.000'e kadar gelememişim, 5000'e kadar gelememişimdir. Yani arkadaşlar videoya başlayacağız. Like atıp abone olup bildirimleri açarsınız. Beni mutlu etmiş olursunuz. Atmazsanız da günah kardeşim, bu kadar. O zaman videoya başlıyoruz. Arkadaşlar başladık. Oğlum bunlar ben niye alıyorum? Ben sadece bana burada benzin lazım aga. Benzin al gidelim. Arkadaşım nerede oğlum?
Created with free version for non-commercial use.
Dragons nerede oğlum? Oğlum çocuk nereye gitti? Lan o nerede? Harbi o nerede? O nereye gitti? Oyunda mı? Oyunda bu. Bu nereye gitti? Adam araba niye yukarıda oğlum? Düş lan aşağı. Oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi. Allah belasını versin böyle işin ya. Arabayı tutacak mıyım? Ben tutamıyorum ki de ama. Oğlum hadi, oğlum hadi, uğraştırma. Oğlum Ergos daha yeni oyuna girmiş. Kolum orada kaldı. Lan araba orada kaldı. Hay şansımı ya. Hay ben şansımı ya. Kafayı yiyeceğim. Kafayı vuracağım yemin ediyorum bak. Kafayı cidden vuracağım. Aga bak, araba bak şuradaydı ya, bak tam şuradaydı. Araba şuradan şuraya kadar uçtu havada. Valla bak bu oyunun başında kötü şeyler varsa ben sonunu düşünemiyorum.
Arabaya
Yaptı sonunda. Arkadaşlar bakmayın bu tekerlekleri niye kullanıyoruz, çünkü bu arabanın takla atma riski çok fazla olduğu için bu tekerlekleri kullanıyoruz. Hadi Allah'ım. Kapıyı sal. Kapıyı sal. Kapıyı sal. Kapıyı. Tövbe tövbe.
Created with free version for non-commercial use.
Kapı baga girdi. Allah belasını versin. Kapı baga girdi. Kapı baga girdi. Çok şükür kapıyı takabildik. İnşallah selametli yolculuğa başlar değil mi arkadaşım? Arkadaşım bak bu bir bak. Araba niye dönüşmedi oğlum? Hadi dönüşmedi tamam, hadi dönüşmesin. Bana oğlum araba en azından çalışıyor, biz onu şükür. Evet. Devam ediyoruz. Tut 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 tut. Biraz ilerleyen bakalım önümüze bir yer çıktığında videoyu devam ettireceğim arkadaşlar. Şuradaydık. Allah çarpsın bak şuradaydık. Bir şey mi bastım, neye mi bastım? Arabadan indim. Araba gitti. İçinde arkadaşımız Tveragons vardı. Arabayla gitti çocuk. Araba onu kaçırdı amına koyayım. Böyle bir şey olamaz oğlum. Suriyeliler gibi kaldım burada oğlum. Şu ne lan? Gebereceğim oğlum burada ya. Arabayla gitti çocuk ya. Bak bu oyunda şanssızlığımız bu. Cidden bu oyunda şansım hiçbir şekilde yok. Aa, geldi lan. Geldi lan. Helal olsun lan. Kapıya sal amına koyayım, kapıyı amına.
Created with free version for non-commercial use.
Kapıyı kapat. İlerleyelim. Oğlum valla bak o çocuk Efe'de olmaz. Ay Tvergons olmaz. Oğlum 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 isim niye karıştırıyor? Tvergons olmasa yemin burada gebermiştik. Burada yaşama ihtimalimiz yok. Çok kötüydü. Olay fakirlikten garibanlığa gidiyor. Hadi bir önümüze bir yer çıkarsa çıktığı zaman devam edeceğiz arkadaşlar.
Lütfen.
Önümüze şurası çıktı arkadaşlar. İnşallah güzel şeyler çıkar da biraz para yüzü görürüz ya Rabbi. Hop. Backpack. Backpack'imde en son bir kılıç olması lazımdır diyeceğim de kılıcı atmışım ben en son. Doğru doğru doğru. Çocuk. Benzin bitti bu arada, bakayım benzine. 0 litre. Koy. Ya Rabbi. Oğlum bu kadar mutant niye fazla var? Oğlum bak. Hadi al şunu, al şunu kaç, al şunu kaç, al şunu kaç.
Baga girme. Al çocuğu. Ben de şunları bir boşaltayım o sıra. Oğlum grams. Oğlum silah milah yok mu?
Created with free version for non-commercial use.
Sineklik vardı burada asla. Sıçtım ağzınıza. Sen bir şey yapmadın. Allah'ım körüm. Lan silah elimden düştü. Ya körüm. İyi. İyi bu arabanın el freni çalışıyor. Yok asla çalışmıyor. Gel lan. Geber lan. Şunu ben bir backpack'e koyayım ama. Lan silah gitti. Şunu bir ben backpack'e bir koyayım kardeşim. Çek şunu. Yükselt şu oyunun ışığını. Allah belasını versin şöyle oyunu. Wow. Wow. Açız. Yat. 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 Ya var burada. Aha. Para.
Created with free version for non-commercial use.
Para. Bir de 15 litrelik bu. Bu 15 litrelik o. Para gene para. Bir tane bir tane çıkıyor. Dilenciye ve sadaka veriyor sanki. Bunu gidip arabaya boşaltalım. 10 minutes mu? 10 dakika, 15 dakika oyunda kaldım diye ödül verdi. İyi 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 iyi. Arkadaşlar bakmayın, biz bu oyunu eğlencesine oynuyoruz. Yani biz bu oyunda asla ciddi olamayız. Ciddi olduğumuzda da ölüyoruz zaten. O yüzden ciddi olmuyoruz. Hiçbir şekilde ciddi olmuyorum. 10 dakikalık video yaptım ya. Çok iyi. 10 dakika ne yaptın diye sorsanız. Gram anlamadığım şeyler oyunun bug'ları. Allah çarpsın oyunun bug'ı magı. Uğraşılmaz. Uğraşılmaz. Gram da uğraşılmaz. Biz gene de uğraşıyoruz. Karbüratör. Karbüratör. Bak.
Erdoğan imam imam. Çıkart lan şunu. Çık lan.
Created with free version for non-commercial use.
Karanlık yollardan geçtik. Zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda. Oğlum bu ne mi? Biz ne yaşıyoruz? Orada bir şey gördüm. Gibi. Hayır. Lan o neydi lan? Dibimizde çıktı lan, ölüyorduk oğlum. Ölüyorduk, ölüyorduk, geberiyorduk, zıkkım oluyorduk. O dedim bir şey olacak, bak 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 dedim bir şey olacak. Dedim bir şey olacak. Bak dedim bir şey olacak. İlla ki olacak. Bak kafa kaldı. Araban halde. Bug'a girdi. Arkadaşlar bir düzeltmeye çalışalım. Düzelirse devam edeceğiz. Düzelmezse video bitecek galiba. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bunun da psikolojisi bozuldu. Bu çocuğun da psikolojisini bozdu araba. Abicim duruş şekline bak. UFO gibi duruyor lan.
Created with free version for non-commercial use.
Harbiden UFO gibi duruyor. Ben su alacağım aşağıdan. Tamam sen su al. Yazalım tamam. Ve arkadaşlar kötü bir video sonu ama gene de yapacak bir şey yok. Arabanın suçu, her şeyin arabanın suçu. Arkadaşlar video bitti, kusura bakmayın ama like atıp abone olursanız arkadaşlar, kanala destek olursanız daha komik, daha eğlenceli, daha iyi videolar çekmeyi düşünüyorum. İsterseniz Roblox'ta istediğiniz bir oyunu bize söyleyin ya da yorumlarda yazın. Deneyelim, bakalım, ona göre yaparız. Şimdiden sınavlarınız hayırlı geçsin inşallah arkadaşlar. Hadi görüşürüz.